Sokak Sağlıklaştırma ve Düzenleme projemizle hem estetik bir şehir medeniyeti modeli ortaya çıkarıyor hem de halkımıza ekonomik anlamda büyük katkılar sağlıyoruz. Yol ve köprü genişletme çalışmalarıyla desteklediğimiz projemiz, vatandaşlarımız için yaşam kolaylığı sağlamaya devam ediyor. Barbaros Mahallesi'nde bulunan Çay Sokak, Murat Sokak, Atatürk Mahallesi'nde bulunan Mevlana Caddesi, Cengiz Topel Caddeleri yeniden düzenlenirken, Atatürk Caddesi Köprüsü, Murat Sokak Köprüsü ve Cengiz Topel Caddesi Köprüsü de genişletilerek yeniden düzenlendi. Köprü genişletme ve düzenleme çalışmalarımıza Söğütözü Deresi üzerinde bulunan Şeyh Şamil Köprüsü ve Berat Köprüsü'nü tamamlayarak kaldığımız yerden çalışmalarımıza devam ettik. Bu sayede hem trafik akışı rahatlatılırken hem de ışıl ışıl köprülere kavuştuk.